Kullanması, küfürler, hakaretler etmesi, ondan sonrasında da fiili müdahaleye varacak şekilde bardak fırlatmalar falan tarzında müdahaleleri. Tabii biz yakışan hareketler değil ama kendilerine yakıştırdıktan sonra biz buna bir şey diyemiyoruz. Bir partinin grup başkan vekili, milletvekillerini yatıştırması, akıl vermesi, işte o noktada onları toparlaması gerekirken kendisinden kaynaklanan bir hareket de bu tarz yanlış durumlara vesile olması CHP tarafından, bizim açımızdan şaşılacak, CHP tarafından aslında alışılmış bir olay. Hiçbir zaman hukuka, anayasaya, kanunlara, iç tüzüğe riayet etmeyen bir parti. Bu noktada da o tavırlarını net olarak tekrardan gösterdiler. Bu bir meseleyi hukuken tartışma ortamı ve anayasa komisyonu gibi çoğunlukla hukukçularından müteşekkil bir ortamda hakaretler, küfürler, argo laflar, ondan sonrasında fiili müdahaleler, bu noktada biz parti olarak da komisyon başkanına eşkıya demesi, komisyon üyelerine eşkıya demeleri, sinkaflı küfürler etmeleri bu noktada hakikaten çok sıkıntılı olmuştur. Bununla ilgili yasal süreçler başlamıştır. Yasal süreci başlattık biz. Yasal süreç işleyecektir. Komisyon çalışmalarına da devam edecektir. Maddelere geçilmesine ilişkin biraz önce birinci maddenin okunmasına dair karar verildi. Şu an ara verildi. Aradan sonra tekrardan görüşmelerimize devam edeceğiz. Makul süreler içerisinde hakkın kötüye kullanımını Medeni Kanun 2 diyor ki iyi niyet kuralı ve dürüstlük kuralı. Biz dürüstlük kuralına uyarak davranmalarını beklerken sürekli topu taca atmaya yönelik faaliyetler. Burası devlet kurumu. Hiç kimsenin kimseyi, devlete hele, meclise hele bu milletin iradesinin tecelligahını oyalamaya, burada toplar çevirmeye, oyunlar oynamaya hakkı yok. Kimsenin bu milletin zamanından çalmaya hakkı yok. Bu noktada herkes haddini, hukukunu, sınırını bilecek, ona göre hareket edecek. Hakkımızı, hukukumuzu, hududumuzu anayasa, kanunlar, iç tüzük belirlemiş zaten. Buna göre davranıyoruz. Onları da davranmaya davet ediyoruz.
Efendim, bugün maddelere geçileceğini söylediniz. İlk 4 madde galiba üzerinde konuşulacak. Bu maddelerden bize bahseder misiniz?
Evet. Şimdi en başta bağımsızlık ve tarafsızlık maddesi ve devamındaki maddelere ilişkin görüşmeler aslında çok da tartışmalı maddeler değil bu ilk dört madde. Bunlara ilişkin biz görüşmelerimizi tamamladık. Onlardan herhalde beklenilen işte Cumhurbaşkanı'nın üyelik meselesi 8. madde tarzında o maddeler üzerine tartışmalar çıkarabileceğini tahmin ediyorum ben. Benim şahsi görüşüm bu. Bu noktada biz taslağı zaten hazırladık. Bu bir uzlaşma metni, uzlaşma taslağı. Meclisin Türkiye Cumhuriyeti'nin %90'ına tekabül eden bir meclisten ve bunun %70'ine yakın bir kısmının Tabanının temsil eden iki siyasi partinin uzlaşma metninden bahsediyoruz. Bu noktada milletimizin büyük bir çoğunluğu aslında topun meclisten çıkıp kendilerine gelmesini bekliyor. Bize ulaşanlar, söyleyenler, mesaj çekenler falan bu noktada halkımızın hazır olduğunu ben söyleyebilirim. Biz meclise komisyondan sonra ben zaten Allah'ın izniyle genel kurulda da hiçbir sıkıntı yaşamadan 330'un üstünde, tabii gönül ister ki 367, her halükarda biz milletimize gideceğimiz için sorun yok. 330'dan sonra genel kurulda da sorun yaşanmayacak Allah'ın izniyle. Ondan sonra da milletimize sunmuş olacağız. Tabii bu aşamada komisyon aşamasını bizim planladığımız makul diye bir planlama yaptık. Onun dışında böyle süre sınırlaması, gün sınırlaması falan koymadık. Makul süreler dedik. Makul süreyi de ben tahminen söylüyorum, bunu şahsi görüşüm. Bu ay sonuna kadar bitirmeyi düşünüyoruz inşallah diyorum. Ondan sonra da genel kurula ay başında havale ettikten sonra artık genel kurulda ne kadar görüşülür onu göreceğiz.
Efendim yedek vekillik maddesi konuşulmuştu, gündeme gelmişti geçtiğimiz haftada. Yedek kelimesinin maddeden çıkarılması konuşuldu. Bu konuda çalışmalar ne durumda?
Evet, şimdi yedek meselesine ilişkin biz şunu söyleyeyim. Yani parti nezdinde bizim aslında buna ilişkin çok böyle aşırı müzakereler, itirazlar falan olmadı. Biz çünkü bu metinleri Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber uzlaşma metni olarak hazırlanıp komisyona, ondan sonra da meclise sunuldu zaten. Bu noktada o yedeğe ilişkin ufak tefek cılı sesler, itirazlar falan olmuştur. Uygun olan hangisi ise milletimizin de hoşuna gidecek, milletimizin de talebi doğrultusunda, milletimizin temsilcilerinin talebi doğrultusunda.